Türkiye'nin inanılmaz bir geri dönüşle skoru 14-14'e getirdiği noktada yeniden başlıyor. Ankara Spor Salonu'nda zaman durmuştu. Egonu'nun sakatlığının şokunu atlatan ve rakibinin direncine şahit olan on binlerce insan, şimdi şampiyonluk ve hezimet arasındaki o ince çizgide nefeslerini tutarak bekliyordu. Türkiye, morali ve psikolojik üstünlüğü eline geçirmişti. Etkili bir servisin ardından dönen topu kaptan Eda, file üzerinde bitirerek skoru 15-14'e getirdi. İşte ilk şampiyonluk sayısı. Tribünler, kupanın bir sayı uzağında olmanın coşkusuyla ayaktaydı. İtalya servis karşıladı. Liderleri Egonu'dan yoksun, yaralı ama pes etmemişlerdi. Egonu'nun yerine giren genç pasör çaprazı, turnuva boyunca belki de en önemli topunu kullanacaktı. Tüm baskıya rağmen, o genç oyuncu elinin ayarını bozmadı ve topu Türk bloğunun yanından dışarı yolladı. 15-15 İtalya, şampiyonluk sayısını çevirmişti. Salonda yine bir anlık sessizlik oldu. Bu sayı, İtalyanlara adeta yeniden can verdi. Servis çizgisine geçen oyuncuları, riskli bir servis kullandı ve top filenin üzerinde dans ederek bizim sahamıza düştü. AC. Skor şimdi 15-16 idi. Bu kez şampiyonluk sayısı İtalya içindi. O coşkulu salon, şimdi buz gibiydi. Geri dönüş hikayesi, bir anda bir kabusa mı dönüşüyordu? Santarelli mola almadı. Oyuncularının gözlerinin içine baktı. Onlara güveniyordu. Servis karşılandı. Top Cansu'nun ellerinde yükseldiğinde herkes Alesia'ya gitmesini bekliyordu. Ama Cansu, bir maestro gibi İtalyan bloğunu ters köşeye yatırdı ve topu orta oyuncumuza, Zehra'ya bıraktı. Zehra'nın hızlı hücumuyla skor yeniden eşitlendi. 16-16. Bu, sadece bir sayı değil, bir zeka ve cesaret gösterisiydi. Artık bu bir voleybol maçı değil, bir irade savaşıydı. Alesia'nın smacıyla bir kez daha öne geçtik. 17-16, ikinci şampiyonluk sayısı. Ama inatçı İtalyan savunması yine direndi ve uzun bir rallinin sonunda beraberliği yakaladı. 17-17. Her iki takım da bitmişti. Oyuncuların bacakları titriyor, ciğerleri yanıyordu. Bu noktadan sonra taktikler değil, kalpler konuşacaktı. Türkiye, liberomuz Gizem'in akıl almaz bir savunmasıyla topu oyunda tuttu. Havalanan topa Alessia Carutasu, sanki kariyerinin son smacını vurur gibi vurdu. 18-17, üçüncü kez şampiyonluk sayısı. Bu kez yüzlerdeki ifade farklıydı. Bu kez bitireceğiz diyorlardı. İtalya son bir gayretle hücum etti. Top, fileye yakın düştü. Pasörleri zor bir pozisyonda topu kaldırdı. Smaçörleri tüm gücüyle topa vurdu. Ama o topun karşısında artık sadece bir blok yoktu. Orada, Kaptan Eda'nın liderliği, Alesia'nın hırsı ve Zehra'nın azminden oluşan yıkılmaz bir Türk duvarı vardı. Üç oyuncu, tek bir beden gibi aynı anda yükseldi. Top, o duvara bir beton bariyere çarpar gibi vurdu ve büyük bir gürültüyle İtalyan sahasına geri düştü. 19-17.
Düdük çaldığında, salonda bir anlık bir sessizlik oldu. Kimse inanamıyordu. Ardından, daha önce duyulmamış bir desibelde, bir zafer çığlığı koptu. Oyuncular, sevinçten ağlayarak kendilerini yere bıraktılar. Birbirlerine sarıldılar. Çünkü bu sadece bir şampiyonluk değildi. Bu, en büyük yıldızını kaybeden bir devin karşısında, asla pes etmeyen, defalarca şampiyonluğun kıyısından dönen ama her seferinde daha güçlü bir iradeyle ayağa kalkan bir takımın, sinir, akıl ve kalp savaşıyla kazandığı, tarihe geçecek bir zaferdi.